Hepimizi derinden etkileyen Kahramanmaraş merkezli iki depremin ardından ciddi olarak bir felaketle karşı karşıya kaldık. Bunun derin üzüntüsünü yaşarken enkazda ölen bütün vatandaşlarımıza rahmet, yaraları da acil şifalar diliyoruz. Ancak ortada kalan felaketlerden bir tanesi tekrardan kentlerin, üretimin inşa edilmesi. Barınma ihtiyacı muhakkak ki ilk ihtiyaçlardan bir tanesiyken diğeri ise gıdaya erişim hakkı. Gıdaya erişimin sağlanabilmesi ve tekrardan deprem bölgesinde üretimin devam edebilmesi için tam şu anda tohum atma zamanının üreticiler tarafından kaçırıldığının farkındayız. Uzun bir süreden beri devam ettiğimiz Tüm Türkiye Eksin kampanyamızdaki tohumlarımızı deprem bölgesinin iklim ve toprak koşullarına uygun olacak olan ürünler zincirinden oluşturarak deprem bölgesindeki küçük üreticilerimize ulaştırmayı hedefliyoruz. İşte bu yüzden Efes Tarlası Yaşam Köyü'nün tohumları bu sene deprem bölgemizdeki küçük üreticilerimiz için filizlenecek. Yaklaşık beş yüz bin fide üretimini hedeflediğimiz bu üretim zincirinde Ziraat Mühendisleri Odası İzmir Şubesi ve aynı zamanda deprem bölgesindeki sivil toplum kuruluşlarımız vasıtasıyla üreticilerimizle burada oluşturduğumuz fidelerimizi buluşturacağız. Deprem bölgesindeki küçük üreticilerimize el uzatırken üretimin devam etmesi ve insanlar için en önemli hak olan gıda güvenliği ve gıda erişiminin de sağlanmasını, tarımın ve üretimin bu noktada az biraz olsa da soluk almasını hedefliyoruz. Uzattığımız el deprem bölgesindeki üreticilerimize nefes olacak.